Tarifim için bir adet büyük boy havucu rendenin iri gözünde rendeliyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını tavaya alıyorum. Ispanakları eklemeden önce havuçları önden biraz kavuracağım. Birkaç dakika kısık ateşte kavurmak yeterli olacaktır. Ispanakları karbonatlı sirke suda güzelce yıkadım. Şimdi çok fazla ince olmayacak şekilde irice doğruyorum. Havuçlar güzelce yumuşadıktan sonra şimdi doğramış olduğum ıspanakları da tavaya ekliyorum. Ispanakları kısık ateşte pişirmeyin ki çok sulanma yapmasın. Orta ateşte güzelce kavuruyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı ama çok fazla dolu dolu eklemiyorum. Ve karıştırıyorum. Ispanaklar güzelce sönmüşler, kavrulmuşlar. İç harcımız hazır. Orta ateşte kavurduğum için kesinlikle sulanma yapmadı.